Uçamıyor göremediği için. Kendi kanatlarını çırpıyor kafeste.
Ne kadar zamandır uçamıyor? Kötüleşme durumu ne kadar sürede oldu?
Bir on on bir ayı var.
Yani sürekli giderek kötüleşti mi?
Yani evet.
Önce bir gözü, sonra diğeri.
Hı hı. İlk önce tek gözü kötüydü.
Hı.
Sonra gözü kırmızılaştı, bir turunculaştı. Şu an açamıyor gözünü galiba. Ama kafesini ezberlediği için kafesini değiştirmiyoruz. Hani yemin yerini, suyunu yerine falan biliyor. Huylarında falan değişiklik yok. Yine full konuşuyor. Hani sevdiriyor kendini.
Yani yem yemesi falan iyi değil mi?
Yok, hiçbir sıkıntı yok onda.
Bunlarda bir şey yok.
Sadece aldığımız sürekli bir yem var. Onun dışında başka bir yem yemiyor şu an. Onun dışında çok fazla uyuyor. O da galiba yaşlılığından dolayı çok enerji.
Kaç yaşında?
Sekiz yaşında.
Göz yuvası içerisinde gözükmüyor bile.
Hı hı.
Yani etrafında da bayağı ödem varmış gibi duruyor. Gözü açamıyor. Gözün pupillasını bile göremiyorum. Yani ışığa tepkisini bile göremiyorum. Göz çok içeride. Biraz sakinleşsin. Şöyle de bırakayım.
Tamam.
Çok uzatmayalım.
Pekala.
Kendi yerine biliyor zaten. Tamam. Suyuna bazıları da ağızdan vereceksin. Bu vitaminleri kullansın. Antibiyotiğini vereyim. Göz damlası aynı zamanda onarıcı özelliği olan.
Ben hani bir baktım hani o kısmı hani tam tersi kafasını döndürebiliyor ama döndürmemeyi tercih ediyor gibi.
Bizde hani bir takım şeyler oluyor. Sinirsel bir takım rahatsızlıklarda kafanın geriye doğru gitmesi gibi tremorlar, ataksiler, ne bileyim, op- opistotonus denen çeşitli şekilleri var mı? Kafanın döndüğü, sinirsel belirtilerin görüldüğü. Bu öyle bir şeye benzemiyor.